Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Usul-ü Kafi kitabımızda İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle naklediliyor. Rıvıyen Ebi Abdullah en ebihi aleyhisselam kâle kâle li Ali ibnül Hüseyin salavatullah aleyhima. Babam şöyle buyurdu. Babam İmam Seccad bana dedi ki ya buneyye unzur hamseten fela tusahibuhum ve la tuhadithuhum ve la turafiquhum fit tariq. Ey oğlum, ey yavrum, şu 5 kişiye dikkat et. Onlarla arkadaşlık etme, onlarla konuşma, onlarla yoldaşlık, hemsefer olma. Fekultu ya aba menhum. Arz ettim, dedim babacığım onlar kimdir o 5 kişi? Bana tanıt onları. Kâle İyyâke ve musahabetel kezzâb. Ey oğlum, yalancılarla arkadaşlık etme. Onlarla oturup kalkma, onlarla konuşma. Fe innehu bimenzileti serab yugarribu lekel ba'ide ve yubaidu lekel garib. Ey yavrum, yalancılarla oturup durma, arkadaşlık kurma ki çünkü onlar serap gibidirler. Sana uzağa yakın, yakını ise uzak gösterirler. Ve iyyâke ve musahabetel fasık fe innehu ba'iuke bi ekleti ev agalle min zalik. Ey yavrum, ey oğlum, fasıklarla arkadaşlık kurma. Kaçın onlarla bir arada olmaktan. Çünkü o seni bir lokmaya, belki bir lokmadan az şeye hemen seni satar.
Ve iyyâke ve musahabetel behil fe innehu yahzulike fi mâlihi ahvece mâ tekûnu ileyh. Yavrum, cimrilerle arkadaşlık etme. O malına en fazla ihtiyaç duyduğun anda seni yüzüstü bırakar, mahrum eder seni. Ve iyyâke ve musahabetel ahmak fe innehu yuridi en yenfa'ake feyazurruk. Ey yavrum, ahmak insanlarla, aptal kişilerle arkadaşlık etme. Çünkü sana yarar vermek isterken zarar verer. Ve iyyâke ve musahabetel qâti'i li rahimihi fe inni vecedtuhu mel'ûnen fi kitabillahi azze ve celle fi selâseti mevâzi'. Ey yavrum, akrabalık bağını gözetmeyen, akrabalarıyla bağını koparanlarla arkadaşlık kurma. Çünkü onun Allah'ın kitabında 3 yerde lanetlendiğini gördüm. Hadis-i şerifte önemli noktalara değinilmiştir. Müslüman ve gayrimüsliman alimleri, bilgeleri arkadaşlık hakkında çeşitli kitaplar kaleme almışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt imamları ise arkadaşlık hakkında çok önemli, hassas, dikkat çekici noktalara, nüktelere teveccüh etmeye insanları davet etmişlerdir. Herkesle arkadaşlık edilir mi? Her önüne gelene insan beraber hemsefer olabilir mi? Dolayısıyla dikkat edilmelidir. Lokman oğluna nasihat ederken şöyle diyor: ey oğlum, ey yavrum, 1000 arkadaş az, bir düşman çoktur. İyi bir arkadaş ne kadar fazla olursa olsun insana yarar sağlamaktadır. Efendi birisi, dürüst birisi, başarılı bir arkadaşın insanı ne kadar olursa olsun insanı dürüstlüğe, başarıya götürür. Doğru ve dürüst bir arkadaş insana hatta bazı yerde akrabadan daha da faydalı olmuştur. İnsanın hayat ve yaşamında arkadaşın önemi, etkisi çok büyük olmaktadır. Hatta insanın itikat ve inancını derinden etkilenmektedir. Arkadaşlığı basite almamak gerekiyor. Çünkü arkadaşlık bizim itikat ve inancımızı derinden etkilemektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: El mer'u ala dini halilihi fen yenzur ahadakum men yuhalil. İnsan arkadaşının dini üzerinedir. Kiminle arkadaş olduğunuza dikkat edin.
Herkesin fikri, zikri uyuştuğu kişilerle arkadaş olmaktadır. Ve bu arkadaşlık yavaş yavaş insanın dinini, itikadını, inancını etkilemektedir. Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Birisi hakkında hemen hüküm vermeyin. Çünkü kişi arkadaşı ve etrafıyla tanınır. Ne kadar önemlidir. Bizim hani atasözlerimize kadar inen bu sözler hadistir hakikatta. Arkadaşını bana kim, arkadaşının kim olduğunu söyle, kim olduğundan haber vereyim. Hakikatta bunlar hadisten alıntıdırlar. Şiaların Sıfatları kitabında İmam-ı Bakır Aleyhisselatü Vesselam babaları ve dedesi Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle naklediyor. Kâle Emirül Müminin Ali ibn Ebi Talib Aleyhisselatü Vesselam Mucalesetul eşrar turithu su'a zanni bil ahyar. Kötülerle oturup kalkmak iyileri kötümser eder. İyilere leke getirir. Mümin birisi, mutedeyyin birisi kötülerle, fasıklarla, günah ehliyle bir ortamı paylaşması ona leke sürer. Ve mücalesetul ahyar tulhiqul eşrare bil ahyar. Ama kötü birisinin iyilerle arkadaşlık kurması, iyilerle beraber olması onu iyilere katmaktadır. İyiler kervanına sürüklemektedir. Ve hadisin devamında Emirül Müminin şöyle buyuruyor. فَمَنْ اشْتَبَهَ عَلَيْكُمْ أَمْرُهُ وَلَمْ يَعْرِفُوا دِينَهُ فَانْظُرْ اِلَى خُلَطَائِهِ. Birisini tanımak istediğinizde inancı, itikatı nedir? Bir şüpheye, tereddüte düştüğünüzde onun arkadaşlarına bakın buyuruyor. Onun arkadaşlarına bakın, ne din üzere olduğunu, itikat ve inancını öğrenirsiniz. فَاِنْ كَانُوا اَهْلَ دِينِ اللّٰهِ فَهُوَ عَلَى دِينِ اللّٰهِ. Eğer onun arkadaşları dindar ise, din ehlinden ise o da dindar birisidir. Ve in kâne alâ gayri dinillah. Allah korusun eğer dindar değil ise, Allah'ın dinine tabi olmamış ise فَلَا حَظَّ لَهُ فِي دِينِ اللّٰهِ. Onun da o dinden, itikattan hiçbir nasibi, hazzı yoktur. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle genç nesil, özellikle gençler kimlerle arkadaşlık kuracak, kimlerle beraber olacak, kimlerle hemsefer olacağına dikkat etmelidir.
Ve Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlığı vasiyatına taşımıştır. Oğlu İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'a vasiyet ederken şöyle buyuruyor. Qarin ehlel hayr, ey yavrum, ey evladım, hayır ehli kişilerle beraber ol, onlara yakın ol. Tekun minhum, onlardan beraber olasın. Ve bayin ehle şer, tebin minhum, şer ehli, kötü insanlardan uzak dur, onlardan beraber olmayasın. Ve yine Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Haris-i Hemdani'ye yazdığı mektubunda bu noktaya değinmiştir. Buyuruyor ki, yaptığı hoş olmayan kişiyle arkadaşlık yapmaktan sakın. Çünkü kişiyi değerlendirirken etrafıyla değerlendiriyorlar. Kişinin şahsiyetini etrafıyla öğreniyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yalnızlığın kötü arkadaştan daha iyi olduğunu buyuruyor. El vahdetu hayrun min karinis su. Kötü arkadaştan ise yalnızlık daha iyidir. Hiç olmazsa kötülüğe bulaşmazsın. En azından kötü kişilerin safında yer almazsın. Ve İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El meru ala dini halilihi ve karinihi. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Arkadaşının itikat ve inancı üzerine yaşamaktadır. Arkadaşın insanın hayat ve yaşamındaki etkisi inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ve her birimiz, anne babalar, herkes bunu yakından hissetmiş, görmüşlerdir. Dönem dönem arkadaş çocukları kötü arkadaşlarla arkadaşlık kurduğunda nasıl eve yansıdığını görmekteler, şahit olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim kötü arkadaşlar konusunda şöyle buyuruyor. Bir grup kıyamet günü parmaklarını ısırarak şöyle diyecekler. Keşke Resulullah'ın yolunda gitseydim. Yani keşke bu kötülerle arkadaşlık kurmasaydım. Ya veyleta leyteni lemettehiz fulanen halila. Yazıklar olsun bana. Keşke o kişiyle arkadaşlık kurmasaydım. Yer yer bu yaşa gelmişiz bizler de. Bir dönem kötülerle arkadaşlık kurup da şu anda pişmanlığını yaşamaktayız. Hiç şüphesiz herkes bunu yaşamaktadır.
Kötülerle arkadaşlık edinmekten sakınmayanlar onların huyuyla huylanacaktır. Onların ahlakıyla ahlaklanacaktır. Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselamın oğlu kötü olarak dünyaya gelmedi. Babası peygamberdi. Peygamber hanedanında büyüdü. Ama kötü arkadaşları onu bedbaht etti. Şairin tabiriyle kötülerle arkadaşlık eden Hazreti Nuh'un oğlu da olsa o tehlikeden emanda değil. İyilerle arkadaşlık eden Ashab-ı Kehf'in köpeği de olsa iyilerle beraber olmaktan kaçınamaz. Ashab-ı Kehf'in köpeği, Ashab-ı Kehf bir grup mümin insanlardı. Dönemin zalim padişahından dağa sığındıklarında köpek de bunlara takıldı ve bunlarla beraber gitti. Allah Azze ve Celle Ashab-ı Kehf'le birlikte bu köpeği de bugünümüze kadar uyutmaktadır. Ve bunu geri döndürecek. O Ashab-ı Kehf'le birlikte bu köpek de tekrar geri dönecektir. Arkadaşlığın en açık ve net örneği bu olsa gerek. Akrabalık bağını gözetip de bir şey söyleyemeyen bu hadise iyice dikkat etsin. Kötü kimse kötüdür. Babamız da olsa, dayımız da olsa, amcamız da olsa uzak durmak gerekiyor. Ravi şöyledir. İmam Rıza aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini duydum. Kâle semi'tu Ebel Hasan aleyhissalatü vesselam yekul mâ li ra'eytuke inde Abdurrahman bin Ya'kub. Neden seni Abdurrahman bin Yakub'un yanında görüyorum? Fekale innehu halu. Ey peygamberin evladı, o benim dayımdır dedim. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dayın da olsa ama Allah konusunda aşağı yukarı sözler sarf etmektedir. Allah'ı ayrı şeylerle vasfetmektedir. Ondan uzak durmalısın. Onunla beraber olduğunda bizimle beraber değilsin. Bizimle beraber olduğunda onunla beraber olamazsın. Ravi şöyle diyor, dedim ey peygamberin evladı, onun söylediklerini kabul etmiyorum. Onun söyledikleri hiçbir şekilde beni etkilemeyecek. Yine mi ondan uzak durayım? İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Fekale Ebu'l Hasan Aleyhisselatü Vesselam Ema tehafu en tenzile bihi negimetun fetusibekum cemi'an. Ey filani, ey şahıs, onun üzerine azap inmesinde ve hep birlikte helak olmaktan korkmuyor musun? Yani kötülerle bir ortamı paylaştığında, ilahi azap indiğinde o azap seni ondan ayırt etmeyecektir. Seni de onunla birlikte götürecektir.
Ve daha sonra İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sen Musa'nın ashabından birisinin hikayesini duymadın mı hiç? Bu adam babası Firavun'un askeriydi. Oğlu ise Hazreti Musa'ya inananlardandı, mümindi. Firavun ve askerleri Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı takip ederken bu şahıs geriye kaldı, babasının yanına gitti ve babasına tebliğ etmeye başladı. Firavun'un kötülüğünü anlattı. Hazreti Musa ile beraber olması gerektiğini söyledi ve konuşa konuşa devam ediyordular. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı takip ediyordular. Ve bunlar sahile, kıyıya vardığında Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam Nil'i yarıp içeri girdiğinde bu da babasıyla birlikte girdi ve Allah'ı anlatıyordu babasına. Ve babasını geri döndürmek istiyordu. Ama azap geldi, hepsini götürdü. Haber Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'a iletildi. Hazreti Musa o dostunun, o ashabının da helak olduğunu duyunca şöyle buyurdu. Fekale huve fi rahmetillah. O Allah'ın rahmetindedir. O iyi birisiydi. O mümin birisiydi. Velakinne enne kıymete iza nezelet lem yekun leha ammen qarabel muznibe difa'un. İyi dinleyin. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. O Allah'ın rahmetindedir. O mümin birisidir. Fakat azap geldiğinde, ilahi bela indiğinde günahkarın yanında olan kimseleri de kendisiyle birlikte götürmektedir. Günahkarın yanında olanlar azap indiğinde kendisini kurtarması mümkün değildir. Dolayısıyla kimlerle arkadaşlık kurmalıyız, kimlerle beraber olmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz, dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle kitabında bize yol çizmiştir. Kimlerle arkadaş olmalıyız? Müminlerle, salihlerle, muttakilerle beraber olmalıyız. Aynı ortamı paylaşmalıyız. Günahkar, asi, kendi evladımız da olsa uzak durmalıyız. Kendi en yakın babamız da olsa, evladımız da olsa uzak durmalıyız. Allah azap indirdiğinde, belasını gönderdiğinde ayırt etmeyecektir artık. Dolayısıyla arkadaşlık konusu önemli, hassas bir meseledir. Özellikle anneler, babalar dikkat etmelidir. Çocuklarını tabiri caizse kollayıp gözetlemek zorundadırlar. Kimlerle arkadaşlık ediyor, kimlerle oturup kalkıyor, kimlerle hemsefer oluyor, buna dikkat etmek zorundadırlar. Dolayısıyla Havariler ki Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'a ya Ruhullah kimlerle oturup kalkalım dediğinde Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam bir takım kriterler vermiştir.
Kimlerle arkadaşlık kurmalıyız? Bir, gördüğünüzde size Allah'ı hatırlatan. İki, ilminize ilim katan. Üç, gördüğünüzde size Allah'ı hatırlatıp kıyamete sizi sevk eden. Dört, size ibadet ve itaat aşkını tattıran bu gibi kişilerle arkadaşlık kurmalıyız. Allah bizleri doğru dürüst arkadaş seçen salih müminlerden karar kılsın.